Bir varmış bir yokmuş, insanın kapısı çokmuş. Masallar, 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 masallar. Halime Yıldız'la Masallar ve Kapılar başlıyor.
Merhabalar. Bugün yine bir masal kapısı açalım istiyorum. Bakalım bu kapıdan bize söylenecek sözler neler olacak. Bugün bir Kızılderili'den bahsetmek istiyorum sizlere. Kızılderililer doğayla iç içe yaşayan, doğaya saygı gösteren, doğayı ev yapmak için bile kazıp incitmeyen güzel insanlar. Ve hayvanların izlerinden onlara nereye gittiğini anlayan, onların ne söylediğini duyan insanlar Kızılderililer. Ve elbette ki böyle olunca büyük evlerden, betonlardan, tuğlalardan, arabalardan, korna seslerinden uzak bir hayatı tercih ederler. Şimdi bir Kızılderili reisinin şehre gitme masalını anlatacağım size. Bakalım masal bize neler söyleyecek. Vakti zamanında bir kıtada çok fazla yaşayan Kızılderililer varmış. Bu Kızılderililer öyle barış içinde yaşarlarmış, öyle güzel yaşarlarmış ki onların kuşların sesiyle, yaprakların sesiyle ne kadar mutlu olduğunu herkes bilirmiş. Fakat yüzyıllar böyle geçmiş, bir gün başka insanlar gelmişler onların yaşadığı yerlere. Bu başka insanlar onların yaşadığı yeri çok beğenmiş. Bizim olsun burası demişler. Çünkü insanoğlunda maalesef ki böyle bir duygu da varmış. Güzel gördüğü her şey benim olsun dermiş. Kızılderililerin yaşadığı o güzel topraklar, buralar bizim olsun diyen insanların olmuş bir süre sonra. Ama bir Kızılderili reisi, ben burada yaşamaya devam edeceğim demiş. Ben atalarımın topraklarını terk etmeyeceğim. Yaşadığım sürece, son nefesimi verinceye kadar ben bu dağlarda, bu çiçekler arasında, bu akarsuların kıyısında yaşayacağım demiş ve dediğini de yapmış.
Fakat sonra başka kabilelerden birileri gelmiş, demiş ki bizim yaşadığımız yerleri görmelisin reis, çok farklı. Yaşamasan da gel gör, seni gezdirelim. Ve almışlar bizim Kızılderili reisi, götürmüşler kendi yaşadıkları şehirleri göstermeye. Kendi yaşadıkları şehirler kocaman betonlardan oluşurmuş. Kat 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 betonlar içinde yaşarmış insanlar. Kocaman bir kayayı küçük küçük oymuş ve oralara doluşmuş insanlar gibi dururmuş bu kocaman beton evler. Sonra yine taştan, betondan, asfalttan yollar yapmışlar. Halbuki Kızılderili reisin bildiği yollar taş yollarmış, topraktan yollarmış. Ve o yollarda hayvanların izlerini takip eden reis onların ne zaman geçtiğini bile anlarmış. Burası çok tuhafmış doğrusu. Bir arabanın ne zaman geçtiğini anlamak pek mümkün değilmiş bu yollarda. Kızılderili reis bu büyük betonlar arasındaki şehirde dolaşırken birden durun durun demiş. Bakın, bir ateş böceğinin sesi. Ne kadar güzel, duyuyor musunuz demiş. Herkes ya ilahi reis demişler. Ya bu kalabalık içinde bu araba sesleri, kornalar, bu insan sesleri. Mümkün müdür bir ateş böceğinin sesini duymak? Bir dakika. Bakın, doğayı dinleyin. Bakın, köpek sesleri, kuş sesleri, baykuş sesleri, fısıldayan sinek sesleri. Bunların hepsini duyabilirmiş Kızılderili reis. Ama şehirde yaşayanların duyması mümkün değilmiş. Yine demişler ki Kızılderili reisi, reis Allah aşkına böyle bir şey mümkün mü? Şimdi sen burada bu kalabalığın içinde bir ateş böceğinin sesini duyacaksın. Kızılderili reis ani bir hareketle hızla kalkmış oturduğu yerden ve sesin geldiği yöne doğru gitmiş ve bulmuş. Orada şehrin içinde bir parkta bir ağacın kenarına iliştirilmiş gibi duran bir ateş böceği varmış. Herkes hayret içinde kalmış. O kadar şaşırmışlar ki. Sonra tekrar şehrin kalabalığına dönmüşler. O kadar kalabalık bir caddede giderken Kızılderili reis bir sent çıkarmış cebinden. Para, metal para ve yolda giden insanların arasına böyle yuvarlayıvermiş. O bir sent çıngır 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 insanların arasında arasında yol almış bir süre, sonra pat diye devrilmiş. O anda herkes ceplerini tutmaya başlamış. Benden mi düştü, benden mi düştü acaba bu bir sent?
Kızılderili Reis demiş ki, semtin sesini duydunuz mu? Herkes duymuş tabii ki. Hatta herkes kendinden düştüğünü zannetmiş. O zaman Kızılderili Reis demiş ki, İnsanlar ancak değer verdiği şeylerin, değer verdiği canlıların, değer verdiği insanların sesini duyar. Herkes öylece kalmış. Bir kuş ötmüş, bir köpek havlamış, bir sinek vızıldayarak geçmiş. Masal da burada bitmiş.
Bir varmış bir yokmuş, insanın kapısı çokmuş. Masallar, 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 masallar. Halime Yıldız.